Bugün neler yapıyoruz? Yaşadığımız her negatif olay birikerek vücudumuzda blokaja sebep olur. Biyoenerjiyle bu blokajlara çalışabiliriz. Önce anlatacağım, sonra otomatik olarak da yapacağız. Gözlerimizi kapatıyoruz. Avuç içlerimizin ortasına hafif bastırıp enerjimizi açıyoruz. Çakralara, auralara ve tarih çakralarımıza çalışıp sonra bu çalışmayı gözlerimiz kapalı değiştirmek, dönüştürmek istediğimiz yaşlarımıza ait fotoğraflarımıza yapabiliriz. Hangi yaşımıza geri gitmek istiyorsak o yaşımızın fotoğrafı varsa, şu anda buna hazırlıklı olmayabilirsiniz ama kendinizi o yaşta imgeleyebilirsiniz. Daha sonra bu videoda tekrar dinleyerek o deneyimi lütfen tekrarlayalım pekiştirmek için. Misal hayatınızın on yedi yirmi beş yaş arası zor bir dönem geçirmişsiniz diyelim. Misal veriyorum. Hepimizin böyle inişli ve çıkışlı zamanları, dönemleri söz konusu oldu. Bu dönemlerde blokajlarımız daha yoğundur. Ve sizinle birlikte bugünümüze o blokajlar bizimle beraber gelir. Bu yaşlara ait resim ya da o yaşların görüntüsünü imgeleyebilirsiniz, düşleyebilirsiniz. Avuç içlerimizde birazcık burada sert bastıracağız. Biyoenerjimizi aktifleştirmek için böyle daha biraz canımızın yandığını hissedelim. Böyle biraz daha fazla bastıralım, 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 bastıralım. Bu geçmiş yaşamın pozitif çalışmalarını değiştirmeye, dönüştürmeye Master'da daha biraz geniş çalışacağız. Daha güzel teknikler orada işleyeceğiz. Bastıralım, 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 bastıralım. Tırnaklarımız varsa canımızın acıyacağını düşünün. Burada geriye atlamak istemiyorum. Sonra gözlerinizi kapatın. Şayet resim varsa daha sonra resmi gözlerinizi kapatarak resmin üzerine üç dakika enerji vererek geçmişteki o yaşınızı, neler yaşadığınızı, oradaki blokajlar neydi onu görerek bu çalışmayı tamamlayabilirsiniz. Bu çalışmayı geçmişteki e, her olayınız için bu çalışmayı yaptığınız zaman rahatlarsınız. O olaya bakış açınız genişlediğini görürsünüz. Hadi bakalım şimdi beraber yapalım. Şöyle bir e, gene burada bir on dakika, on iki dakika geçmiş yaşamımıza, hayal ettiğiniz yaşama hepimiz enerjisiz güzel bir enerji verelim. O geçmiş yaşamımızdaki o on yedi yirmi beş yaşında arasında hangi yaşta görecekseniz, on sekiz yaşındaki gördüğünüz o yaşımıza bir enerji verelim. O yaşımızın oradaki yaşadığı blokajları, yoğun blokajları bir kaldıralım. Gözleri kapatalım. Karşınıza kendinizi görüyorsunuz. Ben enerji size katkı ve takviye sağlamaya çalışacağım. Kapattık gözlerimizi.
İstediğimiz o e, hangi yaş istiyorsanız nokta nokta yaşımıza gidelim. Gözümüzün önüne orada kendimizi getirelim. O yaşta bize oluşan bir blokaj neydi? Onu da gözümüzün önüne getiriyoruz o olayı. Atıyorum misal, şimdi aklıma gelmiyor dediğiniz noktaları şöyle bir misalle işlem yapayım. Atıyorum on sekiz yaşında evlendiniz. Ben bu adamla niye evlendim? Oradaki o evliliği geçmişe döndüğünüzde, baktığınızda size o evliliğin bugün için bir sıkıntısı olduğunu görüyorsunuz. Aradan evlenmişsiniz, belirli zaman geçmiş. Keşke seninle evlenmeseydim dediğiniz nokta o evlendiğiniz günün noktasında size bir blokaj oluşturur. Bunu bir misal olarak vermiş olayım. Bu şekilde de daha rahat görebilirsiniz. Bir bakın bakalım. Şöyle bir enerji verin. Hatırlayamıyorum dediğinizde kendinize enerjiyi verdiniz. Vücudunuzun neresi sinyal veriyor? Vücudunuz tepki verecek. Vücudunuzu şöyle bir dinleyin. Kaşınma, yanma, soğuma, seyrime gibi bir şeyler hissedebilirsiniz. Boğazınız gıcıklanma, kulağınızın çınlaması. Bunların hepsi bir sinyaldir. Evet. Ağrıyan bir bölgeniz varsa enerji verdiğiniz zaman hemen o anı düşünün. Ona enerjiyi veriyorsunuz. Hafiflediğinizi hissedeceksiniz. Sonra o kişiye, o olaya bakış açınız biraz daha genişleyip rahatlayacak. Sevdiğiniz analarınız olan kişiler varsa ayrılamayacağınız, bağınızı koparamayacağınız, yani aile içinde kişiler için bunu yaparsanız daha çok katkı sağlar. Aranızdaki o kişiyle ilgili duvarları kaldırın, negatifleri kaldırmış, o kişiye bakış açınızı biraz daha değiştirmiş olursunuz. En azından kendiniz rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Burada kursiyerlerime oluşturulan geçmiş yaşamdaki Duygusal blokajlar, geçmiş yaşamda sıkıntılı yaşadıkları bu blokajların değişmesine, dönüşmesine, blokajların ortadan kalkmasına, geçmişten bu zamana kadar taşınan bu blokajların yoğunluğundan dolayı yaşadıkları sıkıntıların, negatiflerin, blokajların tamamen iptal olmasına, oluşum anından önceki ana, yaratım anına gönderip yaratım anında iptal edelim mi? Hepinizin edelim dediğini farz ediyorum. Böyle bu ekstra bir çalışma olsun size. Burayı dinleyerek biraz daha biraz daha uzatabilirsiniz. Gökyüzünden pırıl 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 yağmurlar yağsın, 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 yağsın. Böyle pırıl pırıl yağmurlar yağsın, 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 yağsın. İyice ıslanın, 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 ıslanın. Islanın. Kuru hiçbir yerimiz kalmasın. Bedenimizden, ruhumuzdan, saçımızın telinden, elbiselerimizden süzülen yağmur damlaları bütün bedenimizdeki negatifleri, blokajları toprağa akıtsın, akıtsın. Bütün bedenimiz, ruhumuz, zihnimiz temizlensin, temizlensin, temizlensin. Islanalım, ıslanalım, ıslanalım. Bütün blokajlarımızı, negatiflerimizi yağmurlar alsın, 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 toprağa karıştırsın. Oluşum anından önceki ana hepsini gönderiyoruz. Harikasınız. Tam konsantre olmanızı istiyorum. Harikayız. Harikayız. Çok güzel.
üç, iki, bir. Gözlerimizi yavaş yavaş kırpıştırarak açabiliriz. Hoş geldiniz.